Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Beater. Bugün sizlerle birlikte İpad 5. nesil hakkında 2021'de alınır mı alınmaz mı bir bu konu hakkında konuşacağız. Ayrıca de vs atacağız. Size deneyimlediğim bilgilerin hepsini vermeye çalışacağım. Bir yanlışım olursa kusuruma bakmayın. Şöyle yapalım şimdi.
Team match, let's go.
Bir kere bu tablet 30 FPS veriyor. Yani 30 FPS veren bir cihaz. İyi bir cihaz değil o kadar.
The blue team has scored for the first time!
O yüzden şu an bir de fiyatları galiba pahalı. Bence 2021 yılına göre alınmaz. Peki kayması demiştik ama bir dakika.
Reloading! Target down!
2021 yılına geldiğimiz şu an noktada görebiliyoruz ki 30 FPS cihazlar artık tokatlanıyor.
Cover me!
Şunu demek isterdim
Reloading!
ki fiyatı güzel demek isterdim ama maalesef fiyatı uygun değil. İpad 5. nesil yani biraz pahalı. O yüzden kesinlikle almamanızı tercih şey yaparım. 3200 gibi bir galiba fiyatı vardı. Çok bilmiyorum fiyat konusunu ama en mantıklı ihtimalle şey alabilirsiniz. 8 Pro atıyorum mesela. Ya da biraz daha ekleyip daha çok daha iyi şeyler alabilirsiniz. Kaymasız atsak olur mu? Kaymasız atsak olur mu? Kaymalı oynayamıyorum.
Tamam. Tamam.
Bir dakika. Tamam. Canı az.
Nice shot!
Çarığı çeviremedim ben ama.
Cover me!
30 FPS sabit veriyor ama videolarda drop bayağı iyi.
Reloading!
Hatta şu an kasıyor, belki gözüküyordur ama.
Clear! Cover me!
Videolarda cidden drop yiyor. Kesinlikle YouTube'a başlayacaksınız.
Reloading!
Almamanızı öneririm. Ama ben yaklaşık böyle bir iki hafta sonra falan iPhone XR veya iPhone 11'e geçeceğim. Rahatlayacağım en azından. Mini 5 alabilirdim ama istemiyorum tablet artık. Zevk almıyorum tabletten oynamaya. Bir de şu bug olayı var ya.
O da biraz sinirimi bozmuyor değil açıkçası. Yani arkadaşlar kısaca bu cihaz 2020 yılına göre değil ama videoda değilken sabit 30 FPS kasmadan olmuyor.
Cover me! Enemy down!
O yüzden video çekmek için almayacaksınız.
Reloading!
Yine almayın çünkü cidden fiyatı cidden pahalı. Bu fiyatı alabilirsiniz bir sürü telefon. Güzel, daha güzel telefonlar veya tabletler.
Killed!
Bana kalırsa arkadaşlar biraz sabredip biriktirip daha iyi cihazlar almanız. Burada galiba öldüm. Buraya oynayacağım. Bir dakika.
Clear! Cover me!
Burada yerel sohbetten buldum karşımdaki rakibimi. O da kart yok.
Reloading!
Arkadaşlar cihaz kasıyor aslında. 30 FPS zaten kasmak demek. En fazla HD destekliyor. HDR oynatmıyor. Bu arada çıktı mı? AFK mı kaldı? AFK kalmış. Ben de o sırada size anlatayım arkadaşlar. Şimdi ben 2017 yılında aldım bu cihazı. O zaman İPad 5. nesil vardı en fazla. Çok iyi iş götürüyordu zaten.
Cover me!
Kasma donma söz konusu değildi eski erada. Kimsenin cihazı kasmıyordu. Eski PUBG'de. Bayağı vurdum.
Target down! Reloading!
O yüzden sıkıntı çıkmıyordu. Ama şu ana geldiğimizde şu anki durumda yani 30 FPS sabit veriyor yine ama
Killing spree for the blue team!
iyi vurdum. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Canı cidden yok. Şöyle bir rush atacağım.
Cover me!
Arkadan ses gelirse kusuruma bakmayın. Oo. Adam sağlam pusu attı da sıkıntı yok. Zaten şu an amacım cihazı anlatmak. Çok bir şey anlatamadım çünkü oynarken konuşamıyorum. Arkadaşlar İpad olduğu için çoğu VS'yi kazanıyorum. Biraz fazla pusmaya mı başladım kanka? Biraz fazla pusmaya başladım cidden.
Target down!
Şu kapıyı bir daha kapatmak zorunda kalıyorum. Dediğim gibi yani almanızı tavsiye etmiyorum. Bu arada arkadaşlar İPad mini 5 değil, İPad 5. nesil. Şu şekilde göstereyim size de. 30 FPS alıyorum. Canı az.
Reloading! Clear!
Bu arada arkadaşlar TDM taktikleri videoları da gelecek. Kanal inşallah büyür.
Killed!
Bir de şöyle titrek eğim hassasiyetini alalım şöyle. Bir de böyle biraz oynayalım.
Cover me!
Güzel prefer attı. Pingim var biraz. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. iPhone XR aldığımda daha çok bilgilendirme videoları gelecek veya iPhone X artık alabilirim.
Reloading!
Bu arada öldüm galiba. Aa ne? What? Eğilmeye basmadı bu arada. Aga niye basmadı o? Bu arada sizlerde de vs atmak isterim. Aa bir dakika bir dakika. <laughs> Allah'ım titremeye aldık. Titremeden vurmaya çalışıyoruz aga dur ya. Allah belasını versin ya. Aga
Cover me!
şu mermiyi oynuyorlar ya. Allah hepsinin var ya.
Dead!
Vallahi çok sinir bir şey ya.
Reloading!
Şöyle bir şey yapacağım. Kasıyor zaten cihaz videodayken zar zor oynuyorum. Tam böyle sıktığım anda kasıyor. Çok sıkıntı bir durum. Zaten 32 GB arkadaşlar burada benimki. Daha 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 kasıyor o yüzden.
Cover me! Reloading! Cover me!
Ölüyorduk bu arada. Zar zor çevirdim. Bu arada bugün ilk elim. Haberiniz olsun. Çok linçlemeyin. Ya zaten linçlenecek bir yorum almıyorum ama. Yorum gelmiyor diyorum ama.
Reloading!
Vurdum biraz.
Nice shot!
Güzel.
Cover me!
Videodayım değil mi? Ay videodayım. Vallahi arkadaşlar. O kadar çok videoyu içime sinmediği için bıraktım ki.
Adam ne ara oraya geçti bu arada? Ses kısık oynuyorum videoda sesim çıksın diye. Ses kasamıyorum. Pusmaya başladı bu arada ya. Biraz pusuyor gibi.
Target down! Reloading!
Allah nasip ederse yeni cihaza geçtiğimde çok daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Benim parmaklarım küçük zaten.
Clear! The red team doesn't have a lot of time left.
Bu şekilde adamın üzerine atlayabilirsiniz. Oradayken vurmanız çok önemli.
Reloading!
Mermisi bitecek.
Nice shot!
Alacağım bu şekilde.
Cover me!
Oradan gelmeyecek.
Blue team victory.
Dediğim gibi arkadaşlar, İpad 5. nesil 30 FPS veren bir cihaz. Videolarda kasan bir cihaz. Video dışında alacaksınız. Normal gameplay, eğlenmek için oynayacaksınız, alın. Ama yani pahalı bir cihaz. Aslında almanızı çok tavsiye etmiyorum dediğim gibi. Videom buraya kadar da sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.